Değerli arkadaşlar, yedinci sınıf din kültürü birinci dönem genel tekrar testi ile devam ediyoruz. İlk videomuzu hazırladık. İkinci videomuzda da bölümün çoğunu bitirelim. Şimdi on sekizinci soruda bize ne diyor? Çocuk sahibi olan anne babanın Allah'a şükür için kestiği kurbana ne denir? Arkadaşlar genellikle bu tarz sorularda içinde geçen birkaç kelimeyle biz cevaba ulaşıyoruz. Bakın soru kalıbında Allah'a şükür dediği için arkadaşlar bunun cevabı şükür kurbanı da olabilir. Yani buradan da çıkarabilirsiniz. Ancak metin içerisinde çocuk sahibi olan dediği için burada özel bir kurban türünden bahsediyoruz arkadaşlar. O da akika kurbanıdır. Akika kurbanı arkadaşlar Allah'ın vermiş olduğu çocuk nimetine bir şükür amaçlı kesilen bir kurban türüdür. Ee, yeni doğan çocuk için kesilen kurban diyelim. Yeni doğan çocuk için kesilen kurban. B şıkkındaki adak kurbanı bir şarta bağlama e, kurbanıdır. Mesela sınavdan yüz alırsam bir kurban keseceğim diyen bir öğrenci. Ya da ne bileyim bu sınavı başarılı bir şekilde atlatırsam bir kurban keseceğim diyen bir kimse. Sınavı yüz alırsa ya da başarılı bir şekilde geçerse kurban kesmesi. Buna adak kurbanı diyoruz. on dokuz. Aşağıdakilerde hangisi ihram yasaklarından biri değildir? İhram ne demek? Kelime anlamı haram kılmak, yasaklamak, engellemek demek. Terim anlamı ise hac ve umre ibadeti yapacak olan bir kimsenin e, giymiş olduğu özel bir elbise ifade eder. Neden bu elbise ihram denmiş? Çünkü hac ya da umre ibadeti yapacak olan bir kimse bu ibadeti bitirene kadar bir takım şeyleri yapması kendisine yasaktır. İşte şıklardan da üç tanesi yasak, bir tanesi değil. Mesela arkadaşlar saç, sakal ve tırnak kesmek e, hac ve umre ibadeti bitene kadar yasaktır. Neden? Çünkü bu ibadete başladığın halinle bitirmen gerekiyor. E, bu sebeple saçın kesilmesi, tırnağın kesilmesi e, yasaktır arkadaşlar. Parfüm ve oje sürmek bu da yasaktır arkadaşlar. Yani nasıl ki o halinle başladın, o hal bitene kadar. Şöyle düşünün, namaz ibadetine başladık, namaz kılıyoruz. Namaz esnasında fış fış parfüm sürebilir miyiz? Ay şimdi bir parmaklarımı oje sürebilir miyim? Ya da ya namazlıyız ama bir tırnaklarımı keseyim ya da bir saçımı sakalımı böyle bir karıştırıp düzelteyim diyebilir misin? Hayır arkadaşlar. Bu hac ibadetini böyle e, bitmesi gereken tam bir ibadet olarak düşünmemiz gerekiyor. Burada tabii bazı yanlış algılar bazı kimseler tarafından gündeme getiriliyor ama şu anda soru çözümü e, o cevap ortama cevap vermek için uygun değil. E, insanlarla kavga etmemek. Zaten arkadaşlar D şıkkındaki, pardon C şıkkındaki cevap e, insanlarla kavga etmemek tabii ki de e, ne hac sırasında ne de hac e, dışında yapılmaması gereken bir şey. Kavga etmek pardon. Hayvanlara zarar vermek arkadaşlar. Evet bu normal zamanlarda da yasak ama hac ibadeti sırasında kat be kat yasak. Arkadaşlar Hazreti Hacer'in oğlu İsmail Aleyhisselam, Hazreti İsmail'in babası da Hazreti İbrahim.
Malumunuz İbrahim Aleyhisselam ile oğlu İsmail Aleyhisselam Kabe'yi birlikte inşa etmişlerdi. Ee, Hazreti İsmail çocuk yaşlarındayken, bebekken daha doğrusu, annesi Hacer ona e, tabii Kabe'nin bölgesi o dönemde e, çorak bir arazi, su imkanları da çok kısıtlı. Ve annesi Hacer oğlu İsmail'in su arayışı için Safa ile Merve tepeleri arasında böyle bir git gel koşuşturmaca bulunuyor ve en sonunda bu koşuşturmacasının sonucunda Allah Teala ona su nimetini veriyor. İşte bu Hazreti Hacer'in oğlu İsmail Aleyhisselam için su arayışını sembolize, sembolize eden ibadet saydır. Zaten arkadaşlar say kelimesinin anlamı da, yani bunun kelime anlamı da çabalamak, gayret etmek demektir. Bu hac ibadetinin e, ilgili bölümü bize şunu ifade ediyor. Bir iş için öncelikli olarak çalışmamız, çabalamamız, gayret sarf etmemiz, elimizden gelen her şeyi göstermemiz gerekiyor ki bunun sonucunda Allah Teala bizlere e, başarıyı ihsan etsin. yirmi birinci soru arkadaşlar. Kabe'nin etrafında yapılan ibadete tavaf denir. Kabe'nin etrafında yedi kere dövmeye tavaf, bir kere dönmeye de şavt denir. Soru kalıbında bize ne diyor? Kabe'nin etrafında yedi kere dönüldüğü zaman arkadaşlar, yedi kere dönmeye de biz ne diyoruz? Tavaf diyoruz. Gelelim yirmi ikinci soruya. Hac ve umre için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Öncelikle de şurada size bir not düşeyim arkadaşlar. Hac ve umre ibadeti arasındaki farkları aşk kelimesiyle ifade edebiliriz. Hac ibadetinde olup umre ibadetinde olmayanlar. A nedir arkadaşlar? Arafat vakfesi. Bu hac ibadetinin aynı zamanda şartıdır ama umre'de yoktur. Ş, şeytan taşlama arkadaşlar. Bu hac ibadetinde vardır, umrede yoktur. K, kurban kesme. Yine bu arkadaşlar umre ibadetinde vardır. Ancak hac ibadetinde vardır, umre ibadetinde yoktur. Buna göre umre yılın belirli günlerinde yapılır. Yanlış. Ee, umre yılın her zaman diliminde yapılır. Hac ise yılın belirli günlerinde yapılır. Hangi günlerinde yapılırdı? Zilhicce ayının dokuz, on, on birinci günleri, on ikinci günleri yapılırdı. Hac bir senede bir kez yapılır. Doğru arkadaşlar. Umre ibadeti ise hatta yani birkaç günde birkaç gibi birkaç kere bile yapılabilir. B doğru. Umre hac günleri dışında her zaman yapılabilir. Zaten arkadaşlar C doğru diyorsak A şıkkına da otomatik olarak yanlış dememiz gerekiyor.
D şıkkı harf, hac farz, umre sünnettir. E bu da doğru arkadaşlar. Aşağıda verilen hayvanlardan hangisi kurban edilmez? Arkadaşlar tabii ki kurban ibadeti İslam tarafından belirlenmiş bir ibadet ve kafaya göre her hayvan kesilemez. Küçükbaş ve büyükbaş hayvanların kesilmesi gerekiyor. Bu sebeple deve, sığır, keçi, manda, dana, koyun bunlar kurban edilir. Ama arkadaşlar hindi kurban edilmez. Tabii hindinin etini yiyebilirsin. Bunda bir sıkıntı yok. Ancak hindi kurban olarak kesilmez. Tavuk, horoz bunlar kurban olarak kesilmez. Kurban ibadeti deyince arkadaşlar tabii ki de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın gelmesi gerekiyor. Arefe günü sabah namazından bayramın dördüncü gününün ikindi namazına kadar yirmi üç farz namazın arkasından okunan tekbirler arkadaşlar ne denir? Teşrik tekbirleri denir. Teşrik. B şıkkındaki iftitah tekbiri namaza başlarken Allahu Ekber dememiz. Buna iftitah tekbiri denir. Şükür Allah'ın vermiş olduğu bir nimete karşı teşekkürü ifade eden bir kavramdır. C şıkkındaki sela ise arkadaşlar vefat eden bir kimsenin arkasından Cuma günleri işte Cuma namazının vaktinin yaklaştığını ifade etmek amacıyla ya da arkadaşlar on beş Temmuz darbe gecesinde de gördük. Ülkeyi ilgilendiren, bölgeyi ilgilendiren önemli bir konu var ise milleti hemen uyandırmak amacıyla da sela okunur. Cevabımız A şıkkı. yirmi altı. Alevilik ve Bektaşilikte cem törenlerinde bir kurban kesiliyor arkadaşlar ve bu kurban etleri orada bulunanlara dağıtılıyor. Buna ne denir arkadaşlar? Rıza lokması denir. Zaten lokma küçük küçük e, kesmek buradan da çıkarabiliriz. Musahiplik, Alevilik ve Bektaşilikte kardeşliği, dostluğu, manevi e, bağı ifade eder. Dar arkadaşlar e, ev anlamına da geliyor. Arkadaşlar haccın kaç tane farzı vardır? Hemen haccın farzlarını ben şuraya sizlere yazayım arkadaşlar. Haccın farzları. Yani olmazsa olmazları arkadaşlar bir, Arafat vakfesi. İki, ziyaret tavafı. Üç, tabi aslında bunu ilk sırada yazmamız gerekiyordu. İhram. Bunlar haccın olmazsa olmazları. Tabi cevabımız ne çıktı? üç çıktı sevgili arkadaşlar. yirmi sekize bakalım. Aşağıdaki hangisi hac ve umrenin farklı yönlerinden birisidir? Burada arkadaşlar az önce anlatırken aşk kelimesini unutmayın demiştim. E, hac ile umre ibadeti arasındaki konuyu bize anlatıyordu. Hemen gelelim buraya. Aşk, ihram her ikisinde de var. Tavaf yapmak her ikisinde de var. Say yapmak her ikisinde de var. Ama aşk, o şey harfi, şeytan taşlama sadece hac ibadetinde olup umre ibadetinde olmayan bir kavramdır.
Gelelim yirmi dokuza. Aşağıdaki hangisi hac kavramlarından birisinin olmadığını söyler? Telbiye getirmek zaten bu lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk dediğimiz dua hac sırasında söylenir. Şavt, Kabe'nin etrafında bir kere dönmeye denir. İhram, hac ve umre ibadet yapmak isteyenlerin giymiş olduğu özel bir elbise. İmsak, oruçla ilgili bir kavram. Ee, oruç tutmak isteyen bir kimsenin e, orucu kestiği an, pardon, yemeği kestiği anı ifade eder. otuzuncu soru arkadaşlar. Aşağıdakiler hangisi ahirete iman etmenin insana kazandırdığı özelliklerden birisi değildir demiş. İnsanın tedirginlik ve korkularını giderir. Olabilir. İnsan hayatına çeki düzen verir. Kesinlikle arkadaşlar. Madem bir gün ahirette sorguya çekileceğini biliyorsa insan, dünya hayatındaki yaşantısını da bir çeki düzen içerisinde devam ettirmeye gayret eder. Bu inanca sahip kişi hiçbir şeyin boşa gitmeyeceğini bilir. Hatta Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. İyilik namına ya da kötülük namına hardal tanesi ya da zerre miktarı. Hani şu güneş ışığı çarpıyor da güneş ışığı, ışığında gördüğünüz küçücük tanecikler var ya, işte o kadar zerre miktarı iyilik yapmak, kötülük yapmak, bunların karşılığını göreceksek bir Müslüman der ki evet, benim yapmış olduğum her davranış ahirette karşıma çıkacak ve ben bu sebeple hayatımı boşa harcamam, geçirmem der. İnsan adaletin sağlanamayacağını gördüğü için umutsuzluğa kapılır. Tam tersi arkadaşlar, dünya hayatında zaten yeteri kadar adalet gerçekleşmiyor. Ama ahiret hayatında Allah'ın e, El Adıl ismi, yani mutlak adalet sahibi olması orada kendisini gösterecek. Herkes hak ettiğini orada alacak arkadaşlar. Şimdi bakalım yukarıdaki metne göre Ömer Bey'in kestiği kurbanın adı ve hükmü nedir arkadaşlar? Ömer Bey ile Ayşe Hanım evlendikten sonra Yüce Allah'tan hayırlı bir evlat istemiş. Çocukları sağlıklı bir şekilde dünyaya gelince Ömer Bey Allah adına kurban kesmeye söz vermiş. Şu bölüm bizim için önemli. Yüce Allah onlara sağlıklı bir çocuk bağışlamış. Ömer Bey de sözünde durarak, bakın yine sözünde durmaktan bahsediyor, bir kurban kesmiş. Arkadaşlar burada hemen aklınıza akika kurban gelir ama akika kurbanı değil. Çünkü e, bu Ömer Bey böyle bir evladım olursa yapacağım diye şart koşmuş. Tabii şart koşmak varsa arkadaşlar adak kurbanı vardır ve adak kurbanı hükmü vaciptir. Yani sen Allah'a bir söz veriyorsun, bu sözünde durman gerekiyor. Cevabımız D şıkkı. Arkadaşlar Nas suresinde Allah'ın hangi ismi yer almaz? Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. D şıkkı yer almıyormuş. otuz üç. Bu hadiseye göre aşağıdakiler, aşağıdaki ifade hangisi vurgulanmaktadır? Arkadaşlar Peygamber Efendimiz üç kere Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimseden bahsediyor. Ee, böyle bir inanca sahip olan kimse misafirine ikram etsin. Böyle bir inanca sahip olan kimse insanlara iyilikte, komşusuna iyilikte bulunsun. Böyle bir inanca sahip olan kimse ya hayır söylesin ya da şu ağzını kapatsın, kötü konuşmasın. Burada arkadaşlar herkes ahirete inanmalıdır. İman kabul etmek, iman insan yok arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Bakın, iman sahibi bir kimsenin gerek misafirlik ilişkilerinde, gerek komşuluk ilişkilerinde ya da arkadaşlar gerek kendisiyle olan ilişkisinde bir çeki düzen içerisinde olması ve dikkat etmesi gerektiğine vurgu var. Cevap D şıkkı. otuz dört. Aşağıdaki seçeneklerde yer alan melekler ve görevlerin eşleştirmelerinde hangisi doğru? Azrail insana hayat mı verir? Tam tersi arkadaşlar. E, hayatını alır. Mikail kıyameti başlatmak için sura üfler. Hayır, bu İsrafil olacak. Münker Nekir evet. Ölen her insanı sorgular. C şıkkı doğru. Cebrail can alır demiş. O vahiy meleğidir. Can alan melek ise A şıkkındaki Azrail'dir arkadaşlar. otuz beş. Melekler için hangi ifadenin doğru olduğu sorulmuş. İman edip güzel işler yapan müminlere dua ederler. Kesinlikle doğru. Meleklerin bizimle ilgisi yoktur. Yani şimdi A şıkkına doğru diyorsak B şıkkına yanlış diyeceğiz. A şıkkına yanlış diyorsak B şıkkına doğru. Demek ki iki şık arasında gidecek. Ancak meleklerin bizde çok alakası var. Kiramen katibi melekleri var. Amel defterlerimizi yazıyor. Münker nekir melekleri var. Kabir hayatında bizi sorguya çekiyor. Hafaza melekleri var. Koruyucu melekler bizleri bir takım kötülüklere karşı koruyor. E, Rıdvan denilen melek var. Cennette bizi karşılayacak inşallah. Değil mi? otuz altı. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisi söylenmez? Metinde Allah'ın hiç kimseye zulmetmediği, herkesin ne yaptığının tas tamam karşılığını aldığı, dünya ve ahirette kendisine iman edenlere cömertçe davranıp onları bağışladığı ve ödüllendirdiğinden bahsediyor. Evet, A şıkkında Allah kimseye zulmetmez. Buradan anlıyoruz. İnsan dünyada yaptıklarının karşılığını ahirette görür. O da şu ikinci cümleden kendini gösteriyor. Allah iman edip güzel işler yapanlara, yapanlara karşı merhametlidir. Evet, şu cömertçe davranır onları bağışlar derken D şıkkında ise Allah günah işleyenleri asla bağışlamaz. Aa, tam tersi Allah'ın affettiğinden bahsediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki peygamberlerden hangi ikisi Allah'ın güç ve kudretinin bir işareti olarak babasız dünyaya gelmiştir? İlk insan ve ilk peygamber Adem Aleyhisselam e, babasız dünyaya gelmiştir ve aynı zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam yine babasız olarak Hazreti Meryem'den e, doğmuştur. Arkadaşlar otuz sekizde yapıp burayı bitirelim diyorum artık ben.
Bu paragrafta vurgulanan ana fikrin ne olduğu sorulmuş. Hacca gelen Müslümanlar ihrama girerek sosyal ve ekonomik statülerden sıyrılır. Yani orada Cumhurbaşkanı olsan, sıradan bir insan da olsa hiç fark etmiyor. Neden? Çünkü Allah'ın huzurundasın. Orada herkes eşit. Kimsenin bir başkasına üstünlüğü yok. Sosyo, kültürel, ekonomik üstünlük geçersiz. Arafat vakfesi yaparak mahşer hatırlanır. Çünkü orada herkes toparlanır. Tövbe edersin. Yani mahşeri hatırlarsın. Allah'ım evet ben de bir gün öldükten sonra senin huzurunda böyle toplanacağım. Şimdiden estağfirullah, Allah'ım bizi affet dersin. Şeytan taşlayarak kötü duygu ve düşüncelerinden arınırsın. Şeytan taşlama arkadaşlar insanoğlu şu mesajı veriyor. Senin en büyük düşmanına karşı bir duruşundur. Yani ben şeytana karşıyım diyerek bu bir sembolik de gösterim. Birlikte tavaf ederek kardeş olma bilinci. Evet, Kabe'nin etrafında bütün Müslümanlar aynı anda döner ya. Bu Müslümanlığın birlik ve beraberliğini gösterir. Sa'y yaparak da sabırlı ve ümitli olmayı, bir hedefine ulaşabilmek için çok çaba sarf etmenin gerekli olduğuna bahseder. Yani bu metin kısaca bize neyi vurguluyor? Hac ibadetinin insanlarda e, bir takım duyguları geliştirdiği ya da arkadaşlar hac ibadetindeki her bir ibadetin insanoğluna kazandırdığı bir amacın olduğundan bahsediyor. Yani cevabımız C şıkkı. Burada bırakalım arkadaşlar. Artık e, üçüncü video çeker miyim bilmiyorum. Bu iki video bizim için yeterli gibi. Bir başka videoda ise e, en baştan tekrara alırız gibi geliyor. Hani birinci ünite, ikinci ünite, üçüncü ünite bunlarla ilgili çalışmalar yaparız. Tabii yorum kısmında da bunu bana ifade ederseniz ben de ona göre istekli ve arzulu bir şekilde çalışmaya devam ederim. Sizlere çok